HÜRJET ekranlara da yansıtıyoruz. Birçok özelliği var. Kendi yaptığımız ilk uçağımız. Manevra kabiliyeti çok gelişti.
Yavaş.
Bu anlamda Kaan'la ilgili adımların atıldığı uçak, nihai hedef elbette Kaan'ın gökyüzüyle buluşması. Bu görüntüler göğsümüzü kabartıyor. Türk yıldızlarının da artık HÜRJET kullanacağına dair ve 19 Mayıs'ta bir sürprizle karşımızda olacaklarına dair de bilgiler var.
Sonra atıyor.
Hocam ne dersiniz? Herhalde Atatürk'ü anmak 19 Mayıs'ın anlamlarından biri. En güzel böyle olur. İstikbal göklerdedir ifadesi.
Şimdiden ben bir Türk evladı olarak bütün Türk milletinin 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı bir öğretmen olarak ve eski bir havacı olarak kutluyorum.
Buyurun, bir havacı olarak sizin yorumlarınızı almak isterim.
19 Mayıs Türk'ün asla esir edilemeyeceğinin ve emperyalizme karşı zincirlerin kırıldığı büyük bir savaştır. Büyük bir Kurtuluş Savaşı'nın başlangıç noktası bir şekilde Samsun limanlarında başlamıştır. Ve Türk havacıların da orada ay yıldızı bayrakla uçmaları 100 sene sonra gelen çok büyük bir başarı. Yani nedir? Az önce sizin söylediğiniz Kaan'dan başka bu yeni uçağımız yani HÜRJET şundan dolayı önemli. Bir, bu uçak aynı zamanda yeni yapılacak uçak gemimizden kalkacak.
Doğru, Anadolu'da beraberdik, doğru.
İki, bu tayyare aynı zamanda yakın hava desteği verecek. Üç, çok önemli bu. Bütün genç teğmenlerimizin eğitim uçağı olacak.
Eğitim.
Yani Kaan'a geçmeden önce bunu kullanacaklar. Dördüncüsü de belki de 19 Mayıs'ta göreceğiz onu. Türkiye'nin medarı iftiharı olan akrobat pilotlarımızı dünyada bütün her tarafta Türk'ün pilotunun bileğinin öpüldüğü Türk yıldızları bu kardeş uçakla beraber uçacaklar. Belki yanında başka sürprizler de olabilir. O gün bekleyelim.
Bekliyoruz 19 Mayıs heyecanla.
Yani Karadeniz'den gelen bu güzel ay yıldızı bayrak var ya. Şu attığı tonanın güzelliğine bak ya. Aslanım benim ya.
Bu da kokpit içi görüntüsü hocam.
Evet, evet, evet. İşte bu. Demek ki Türk isterse her şeyi yapar. Nasıl ki mavi vatansa, mavi göklerin aslan kartalları, Türk pilotları çok yakında 19 Mayıs'ta Türk'ün gücünü gösterecekler meraklısına.
Hocam, füze taşıma kapasitesi de konuşuluyor. Hem havadan havaya hem havadan karaya dair. Yorumları okuduğum kadarıyla söylüyorum. Elbette siz uzmanısınız.
Estağfurullah, rica ederim.
Kullanma açısından yerli mühimmatlar da eklenebilecek, ona yönelik çalışmalar olduğunu da biliyoruz. Buna dair yorumlarınızı da almak isterim.
İki tane farkı söyleyeyim.
Buyurun.
Biz uzun yıllar T-38 Talon Amerikan Hava Kuvvetleri'nin uçaklarını kullandık. Çok güzel bir uçak, çift motorlu. İçerisinde F-5'in aynı motoru var ondan sonra. Fakat bu uçak yere bir tane çiçek bile atamıyor. Çünkü eğitim uçağı sadece. Bu hem eğitim uçağı hem savaş uçağı. Bu bir.
İkincisi, özellikle Konya'ya gitmeden pilotlarımızın Çiğli hava üstünde uçarken bir jet hava muharebesini öğrenecekler Ege'de bir. İki, Bozdoğan ve Gökdoğan her iki orta ve uzun menzilli füzelerimizi bu uçak atabiliyor. İkincisi 500'lük ve 1000 librelik lazer güdümlü bombalarımızı atabiliyor. Ama en önemlisi bizim ileride SİHA'larımızla da ortak çalışabilecek. Yani demek istediğim Ege'de bu uçak denklem değiştirecek bir uçak olacak. Artı söylediğim gibi yeni adını artık Trakya mı koyacağız, Rumeli mi bilemiyorum ama Sayın Deniz Kuvvetleri Amiralimizin efendim.
Rumeli olabilir hocam. Rumeli olabilir.
Anadolu'ya kardeşten bahsediyorsunuz.
Evet, Anadolu ve Rumeli yeni uçak gemimizin planları yapıldı.
Müdafaa hukuk çevir.
Doğru.
Türk'ün güzel bir özelliği var. Çok çabuk ata biniyor. Çok çabuk uçak yapabiliyor. Bu eğitim uçağı da kendi içerisinde Güney Kore ile Amerika'nın ve Rusya'nın yaptığı 5. sınıf en iyi eğitim uçağı ve yakın hava desteği uçağı. Fakat Sayın Kotil Hoca'nın verdiği bilgileri ve mühendislerden geçen ay sağ olsunlar bizi çağırdılar. Uçağa ben gittim gördüm. Mükemmel bir uçak. Mükemmelin ötesinde yazılımı tamamen Türk malı ve buna radar da konulacak. Aynı zamanda bu uçak havadaki diğer düşman SİHA'larını da vurabilecek.
Hocam peki envantere girdi mi bu?
Buyurun.
HÜRJET şu anda.
Envanter 20 tane gelecek, anlaşması yapıldı.
Şunu diyebiliriz, seri üretim başladı.
Gökbey de geliyor. Efendim?
Şu anda seri üretimi başladı.
Seri üretim başladı mı?
Üretimi başladı.
Şöyle, son testleri bittikten sonra seri üretim başlayacak.
Net anlat. Ha, aşama.
Anlaşma yapıldı yalnız.
Tamam.
20 tane teslim edilecek, filolara verilecek.
Bu bir, tamam hocam, izleyicilerimiz için bu yakın hava desteği dediğiniz terörle mücadelede kullanabilecek bir uçak mı?
Elbette. Yakın hava desteği özellikle üzerinde taşıdığı tank savar füzeleri. Bir de bizim yaptığımız yeni bir takım silahlar var. Onları fazla söylemek istemiyorum. Bunların üzerinde deneniyor.
HÜRJET şu, o zaman hocam şöyle, HÜRJET SİHA'lardan sonra milli ve yerli insanlı ilk savaş uçağımız mı olacak?
İnsansız, insanlı bu. İnsanı var.
İnsanlı diyorum işte, insanlı diyorum hocam.
Şöyle, şimdi bakın. Bu havacılık adım adım giden bir şey. Biz Hürkuş'u yaptık mı? Mükemmel bir tane. Yaptık ve sattık bakın, çok önemli. 4 tane ülkeye satıldı bunlar ve ben gittim gördüm. Fabrikada seri pırıl pırıl uçaklar bekliyorlar.
Jet motorlu HÜRJET ama.
Yok şeyler, Hürkuşlar, onda pervaneli.
Hürkuş'ta da mı jet motoru vardı hocam? Pervane. Bu jet motorlu ilk uçağımız.
Onu bitiren pilot bunda başlayacak.
Evet.
Ondan sonra da Kaan'a geçecek. Dolayısıyla yazılımları, radar sistemlerinin kullanılması, yani adım adım pilot modern havacılığı yakalamış olacak. İki, gelen düşman tehdidini de tanımayı, Modern silahları kullanmayı öğrenecek ve emniyetli bir uçak. En önemlisi bu. Diğer taraftan baktığın zaman renginin güzelliğine bak yani. Beyaz, kırmızı, göklerin yıldızı. Var mı bundan daha güzeli? Aslan gibi pilot abileri onlara teslim edecek onları. Orada bir teğmenin burnunun kanamaması için şu anda göklerde bütün onların testleri yapılıyor. Artı uluslararası havacılık koşullarına göre kabulleri yapılıyor. Yani yüksek irtifa, manevra yetenekleri, birine girecek mi, motor durdurduğunda emergency çıkışları hepsi ve bütün bu alınan bilgiler çok önemli bu. Checklist dediğimiz pilot ve makinistlerin bir şekilde kullanım defterleri yapılıyor. Şöyle söyleyeyim Türk milletine. Yıllardır Amerikan uçakları kullanıyoruz. Her TIO dediğimiz teknik emir geldiğinde her bir sayfası 3 dolara, biz 80 senedir onlara ödedik onları. Kaç bin sayfa defter ödedik biliyor musunuz? Hesabı yok.
Ne demek hocam bu? Bunu açık anlamadım.
Örneğin şu kanopinin değiştirilmesini Sayın Kotil'in dediği gibi oradaki kanopi contasını dahi İsveç vermemiş.
Tamam.
Ama şimdi biz yapıyoruz.
Onun için sürekli para ödüyorduk.
Ödüyoruz, bir de vermiyor sana.
Vermiyor.
Ama mesela diyelim ki kanadın değiştirilmesi, kanat sökülecek, komple sökülecek, X-ray'e girecek, röntgene girecek. Orada çatlak var mı? Çatlak kontrolü yapmış. Şurada yakalayalım mesela. Kanopi söküldü, sandalye söküldü. Bu sandalyeyi nasıl sökecek? Astsubayımız. Yerine hangini katacak? Ve çok önemli bu.
Onun bilgisini de mi parayla alıyorduk?
Kanopi bir kere kullanılır. Yani atladığın zaman eğer paraşüt açılmazsa bir şekilde pilot ölür. Hiç kurtuluşu yok. Bunun eksiksiz tam zamanda yapılması için teknik emir dediğimiz bu kitapların hepsi Amerikan malı ve her sene o değişir. Her sene bize sakal parası verirler.
Hepsine para ödüyoruz ya.
<laughs> Şu civatanın kaç torkta sıkılacağı, buradaki patlatma sistemlerinin ne zaman değiştirilecek, zaman aşımı saati ne zaman doldu, kanopi ne zaman değiştirilecek? Veya gelelim buraya bakalım şimdi. İçerideki pedalların değişimi, efendime söyleyeyim levyenin bakımı, motor bakımı komple çıktı. İçerideki telsiz, radar, bütün muhabere ve navigasyon sistemleri, IFF sistemleri, bunların hepsinin bakımlarının kitapları var. Ve bu kitapları artık pırıl pırıl Türk kızları, Türk delikanlıları yazıyor. Bunlar kahraman Türk mühendisleri. Ve sayıyı verdi Sayın Kotil. 17 bin tane Türk mühendisi ve teknisyeni çalışıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? İkinci Dünya Savaşı esnasında İngiliz Hava Kuvvetleri'nin teknik adam gücünden daha yüksek bir sayıya ulaştı.
Ve buna bir de biz TUSAŞ'taki tesislerin yanı sıra Ankara Ostim var. İstanbul Sanayi bunu destekliyor. İzmir Sanayi destekliyor. Bursa destekliyor ve
3000'den fazla savunma sanayi şirketimiz oldu.
şimdi Kayseri'de yeni yapıldı ve bunu yaygınlaştırıyoruz. Yani ne demek? İniş takımlarını belki Kayseri yapacak. Kuyruğu diyelim Gaziantep yapacak.
Motor hocam, motoru. Motor, jet motor hocam.
Motor jet, hocam motora dair yorumlarınızı da merak ediyorlar.
Eskişehir'de sana.
Motor Amerikan motoru şu anda.
Motora dair ama çalışıyoruz.
Ama
Bir dakika, tek tek.
Eskişehir'de jet motoru üretilecek.
Oraya geliyorum.
Buyurun hocam.
Eskişehir'de biliyorsunuz çok mükemmel bir jet motor fabrikamız var. Rahmetli Özal tarafından kuruldu ama evveliyatı var. Ta Atatürk'e kadar dayanan bir know-how'umuz var. Hem Hürjet'in hem de Kaan'ın motoru üzerine çalışılıyor.
Hem Kaan'ın.
Burada iki opsiyon var. Ya İngiliz Rolls-Royce'la veya Amerikalılarla General Electric'le yapılacak veya tamamen yalnız gideceğiz. Burada henüz aşama aşama gidiyor bunlar. Nitekim Türkiye biliyorsunuz yeni bir anlaşma yaptı Airbus'ta. Rolls-Royce'da oturuldu masaya. Şu anda bunlar gizli olduğu için bu kadarını söyleyebilirim. Ben de bilmiyorum. Devletimiz açıkladığında yeri geldiğinde ama Türk devleti uyumuyor. Çünkü motorsuz uçak olmaz ki.
Dur.
Ama en önemlisi gövdenin yapılması, tasarımının yapılması, standartları sağlaması. Şu hareketin de bile çok önemli riskleri var. Dikkat edin. İlk defa tayyare kalktığında tekerlekleri dışarıdaydı. Şu anda bütün tehlikeli hareketleri yapıyor. Acaba motor durduğunda ne yapacak emergency'de? Teğmen durdu. Hoca arkasında. Oğlum durdur motoru diyecek. Kafa üstü verecek, tayyare birbirine girecekler. Hadi çıkar tayyarı.
Hocam o da merak ediyor.
Buna bakılacak.
Bazı uçaklar tekerlekleri açık, bazısı kapalı uçuyor.
Efendim.
O neden?
Hocam onlar taş kafalı adam. Kötü niyetli adam. <laughs> Tayyarecilikten anlamayan, çağın dışında kalmış insanlar.
Neden peki?
Burada TUSAŞ'ın içerisinde... Ya adamın F-16'sı düştü, tekerlekleri dışarıda. F-15 çakıldı.
Hocam tam bu noktada arkadaşlarımız güzel bir görsel hazırladılar.
Tekerlekleri içine aldı.
Uçaklardaki ilk uçuşlar görseliyle birlikte.
Evet.
Siz lütfen yorumlarınızı yapın.
Onlar kötü niyetli adamlar ya.
Daha önce de bunları konuşmuştuk. Türk uçaklarının ilk uçuşları ve tarihleri bir sıralama ile birlikte.
Evet.
Hürkuş, çok andık ismini görüntüsüne getirin. Pervaneli bir uçaktı. Bununla başladı yolculuk. 29 Ağustos, 30 Ağustos'tan bir gün önceydi. 2013'te Hürkuş'la gökyüzü tanışmıştı. Türk bayrağıyla, ay yıldızla Bayraktar TB2, Aksungur, Akıncı, Kızıl Elma, Hürjet, Bayraktar, Anka ve Kaan'a kadar bir havacılık yolculuğu.
Şimdi hepsinden kısa bir takım yapalım.
Buyurun, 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 buyurun.
Şimdi bu tayyare böyle gözüktüğü gibi değil. Aynı abisi Hürjet gibi Hürkuş da yakın hava desteği yapabiliyor. Bir, silah taşıyor. İki, tank vurabiliyor. Üç, piyadeyi bir şekilde etkisiz hale kırabiliyor. Ve çok önemli bir Dünyanın en iyileri içerisindeki bir pilot başlangıç eğitim uçağı. Mükemmel ve sattık biz bunu.
Doğru.
İki, gelelim Bayraktar, biliyorsunuz şu anda 35 ülkeye satıldı.
İnsansız.
Türkiye'nin medar iftiharı bir marka oldu. Şöyle söyleyeyim, az önce bana geldi. Bayraktar bir tane daha bir şey yapmış. Dikine kalkan Bayraktar da yapmış ve şu anda tatbikatta deniyorlar. Yani dikine kalkıyor artık.
Yani hiçbir alan ihtiyacı olmadan bulunduğu noktadan kalkabilecek.
Yani şu pervaneleri yukarı verdiğin zaman dikine kalkıyorsun.
Helikopter gibi yani.
Ondan sonra uçak gibi devam ediyor.
Helikopter gibi.
Aksungur yine TUSAŞ'ın yaptığı. Şu anda deniz kuvvetlerinde yine tatbikatta kullanılıyor. Muazzam derecede bir denizaltı dahi vurabilecek kapasitede. Onu söyleyeyim. Öyle bir keşif gözleme uçağı yeteneği var. Akıncı harikalar yaratıyor ve 1,5 tona yakın bomba taşıyabiliyor.
Mühimmat taşıyor.
Karadeniz Hava Jandarma'da kullanılıyor. Kızıl Elma adı üstünde kızıl yani. Bizim bir tane kızıl elmamız var. <laughs> Sen daha iyi bilirsin bunu, Uğur da bilir.
Evet.
Bu bir sevda. Nerede olacağı belli değil ama kendi klası içerisinde geleceğin insansız savaş uçağı bu.
Doğru.
Gelelim Hürjet'e, anlattık.
Konuştuk.
Böyle kafasızlar diyor ki bunun tekerlekleri niye dışarıda? Ulan tekerlek olmadan uçak uçamaz ki. <laughs> Yani civciv misin yani? Bile, kelebeğin bile tekerlekleri var yani <laughs> uçarken. Gelelim Bayraktar TB3. Bu yine insansız bir şekilde en önemlisi bütün bu sistemlerin içerisinde hepsinde yapay zeka ve kompozit malzeme kullanılması. Ama en baba yiğidi iki tanesi gördüğünüz gibi Anka 3 ile Kaan.
Ankara.
Geçtiğimiz haftalarda tekrar bu da 1,5 ton mühimmat taşıyabiliyor ve radara yakalanmıyor. Yaklaşık 0,9 knot yapıyor. Kaan adı üstünde uçakların kralı Kaan, göklerin Hakan'ı ve Türk malı. Evet.
Hocam nihai seviye ulaşmak istediğimiz nokta bu. Kaan.
%80 Türk malı. Şimdi bazı arkadaşlar işte diyor ki ya Amerika'nın en önemli uçaklarından bir tanesi Harrier, deniz piyadenin kullandığı uçak. Uçakları İngiliz motoru Harrier, Rolls-Royce kullanıyor. Amerikan Harrier'i. Çinliler yaptığı uçak Rus malı motor kullandı.
Yani tamamının yerli olması gibi bir
Amerikalılar bile başka uçak kullanıyor. Bir sevdamız yok.
evet.
Uçsun bize, uçsun ve ambargo yemeyelim.
Biz yapalım. Evet.
Mesele bu. En önemlisi supply, security dediğimiz tedarik güvenliğimizi. Bakın uçaklarda 3000'e yakın parça var. Geçen anlattım, Savunma Bakanımız da katılmıştı. Sadece uçağın içerisinde aküden, bakın çok acı bunlar. 1977 senesinde Amerika Kıbrıs Harekatı'ndan dolayı bize ambargo koyduğu için uçaklarımızı kaldıramıyorduk. O uçaktan o uçağa akü taşıyorduk. Sonra Karabağlar'da bir tane binbaşımız yaptırdı ve ona ceza verdiler.
Ama bugün mesela
Hatta Kaddafi'den destek alındığı tekerleklerle ilgili Kıbrıs.
evet, tekerlek vermiyorlardı bize. Şimdi Türkiye Lassa sağ olsun Sabancı çok önemli bir aşama yaptı. Çünkü uçakların en çok yıpranan aletlerinden bir tanesi lastikleri. Ve biz fakir bir milletiz. Bakın çok acı bir şey söyleyeyim. Lastiklerde belli bir çizgi vardır. O çizgi bitmeden lastik değiştirilmez. Ama bugün kendimiz yapıp satabiliyoruz yani. Dışarıya biz uçak lastiği satıyoruz. Bunlar devrim hepsi de. Ama bunu bir şekilde bilmek, görmek lazım ve maalesef üzüldüğüm bir şey var. Kulağımıza geliyor. Bazı arkadaşlar Kaan uçağına karşıyız diyor. Ya arkadaş bu Türk milletinin başarısı milli bir dava yani. Milli savaş uçağını yapmışsın. 5. jenerasyon. Dünyada 4. devlet olmuşsun. Ya uçağın tekerleği dışarıda, arkasında paraşüt var mı? Paraşüt olmadan inemez zaten yani.
Peki hocam, yavaş yavaş veda edeceğiz.
Şunu söyleyelim. Demek ki 19 Mayıs'ta bütün Türk milleti ve dünya görecek ki burada sürprizlerimiz var.
Son cümlenizi alayım.
Bizi bekleyin. Daha yeni sürprizlerimiz var. Şimdiden Türk milletinin 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlamış olalım.
Mustafa Kemal'in açtığı istikbal göklerdedir. Devam ediyor. Meraklıları, Atatürkçülük böyle olur. Lafla peynir gemisi yürümüyor. Göklerde uçacaksın, denizlerde uçacaksın. Tankın namlusu böyle gidecek.
Peki
Ve verdiğin zaman tüfeğine, bakın çok acı bu. Tüfeği her şeyi dışarıdan alıyorduk. Ya Türkiye'ye Fatih'in topunu yapan adam, biz dışarıdan para topluyorduk, peşmergeden keskin nişancı. Şu anda dünyanın en iyi keskin nişancı tüfeğini yapıyoruz ve satabiliyoruz. Ama bir şey daha var, son söyleyelim onu. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız Amerika'ya gittiğinde Amerikalılar bizim polislere silah vermemişti. Şimdi Amerikan polisi Türk silah kullanıyor.
Hocam veda etmeden bir görüntüyü paylaşacağım. İsrail savaş uçakları Batı Şeria'da İran destekli Cenin Tugaylarına ait bir hedefi vurdu. Ona dair bir görüntüyü de paylaşalım. Veda etmeden önce sıcak bir gelişme bir kez daha tekrarlamış olalım. Bu görüntüler ekranlara da yansıyor. Tam sıcak gündeme dair gelişmeleri konuşurken bu görüntüler uluslararası ajanslar tarafından paylaşılıyor. İsrail savaş uçaklarının Batı Şeria'da İran destekli bir hedefi vurduğuna yönelik bilgiler geliyor. Biraz kulak verelim, bununla da veda edelim.
شباب الطيارة بتقصف، الاباتشي بتقصف. نزل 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 نزل.
Elbette ilerleyen dakikalarda net bilgiyi
Bu şunu gösteriyor.
havadan bir saldırı.
İsrail hiçbir zaman barış istemiyor. Her gün savaş istiyor.
Peki tam o insani yardımı başlarken programa da o iskeleyi konuşurken de limanı
Konuşurken
Onun zaten insani yardım amaçlı olmadığını söylemiştik.
konuşurken de buradan da görmüş oluyoruz. Süremizi tamamladık. Hocam çok teşekkür ederiz.
biz teşekkür ederiz efendim.
Yayınımıza katıldığınız için sağ olun. Hocam çok teşekkür ederiz. Güngör Yavuz Aslan çok teşekkür ederiz. Profesör Doktor Ruzi Uğur Özgöker bizlerle birlikteydi. Biz noktayı koyuyoruz. Gelişmelerle yeniden karşınızda oluncaya dek hoşça kalın. İyi bir hafta sonu, iyi bir gece diliyorum.